Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Bu da alim ya. <laughs> Ulan şaşarım bunun aklının peşinden koşanlara. Bu akılsız demiyorum. Bu bilmeyen demiyorum. Bu bildiklerini Deccale satan, bildikleriyle milleti Deccal'in kucağına atan, cehenneme yuvarlayan adi oğlu adinin birisi ya. Bunu da görmüyor musunuz ya? Ah.
İki parmak gibi gönderildik buyuruyor. Yani beni gelmemden sonra kıyamet çok yakın. Şimdi 1400 küsur seneyi geçti. Hadi 2000 olsun. Yani biraz daha ileri geçsin. Yani diyelim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gönderirse 2000 küsur. Bunları tabii tam bilemeyiz kıyamet tam kopma anını. Fakat
1400 <laughs> şimdi ümmetimin ömrü 1400'ü aşar, 1500'ü aşmaz buyuruyor Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. 1400'ü aşar, 1500'ü aşmaz. Şimdi bu söylemlerle kıyameti Resulullah'ın ümmetinin ömrüyle bağdaştırmak istiyor. Kıyametin kopması başka, ümmetin ömrünün bitmesi başka. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinin ömrü hadis-i şeriflere göre ümmetimin ömrü 1400'ü aşar birinci seti, ikinci sette takılır. 1500'ü aşmaz buyuruyor. 1500'ü aşmaz. Şimdi her ne olacaksa İmam-ı Rabbani ikinci bin müceddididir. Bu 2000'in başından sonra gelecek falan hesabı yapıyor. İkinci bin içindeyiz şu an. Yani bin sene geçtikten sonra diyor. 1000 sene geçtikten sonra. 1000 sene geçti İmam-ı Rabbani'den sonra. 2000'in içine giriyor. 2000'in içindeyiz şu an. Ümmetin ömrü 1400 aşar, 1500 aşmaz buyuruyor Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bu da yani bu bilgileri alanın aklına sabun süreyim ben. Bundan bilgi alıp da bunu alim kabul edenin aklına sabun süreyim.
tam kopma anını.
Bu dansöz, bu hoca moca, bu alim malim değil, dansöz. Bu ilmini Deccal'e kiraya vermiş bir adam.
Fakat İmam Rabbani'nin beyanı veçile Hazreti Mehdi'nin zuhuru ve Mesih İsa Aleyhisselam'ın nüzulü bu 2000'in içinde olacak buyuruyor. Zaten
2000'in içinde olacak. 1400'den sonra değil. Yani 1500'den sonra değil. Yani son yüzyıldayız. 1400 aşar, açtık. 1446'yız. 54 sene kalmış. Yani şu an zaten alimler Ehl-i Nübüvvet 534. mektuba göre Ehl-i Nübüvvet Mehdi'nin kafiri olmuş durumda. Bu başta Medine'nin alimi cübbeli olmak üzere. Yani bunu anlayabilmek var, bir de kabul edebilmek var. Bu zor bir durum ama bu gerçek.
şeyler de onu gösteriyor. Ondan sonra da geçen bir derste anlattığım üzere
Ve bunun demesiyle dünyanın ömrü 5600 geçmiştir buyuruyor Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bu uzatıyor, bu esnetiyor, bu şerefsiz o, bu kopuk o, bu yavşak o, bu adi oğlu adi o. Salako demiyorum ha. Siz salakosunuz. Bu değil. Siz salakosunuz. Bu sattığı ilimle, Deccal'in memesini emmekle, direkt emmekle kasayı açıp dolarlarını seyredip şerefyab olabiliyor, rahatlıyor, huzur duyuyor. Çünkü dünyası mamur. Sizin neyiniz mamur lan? Kekolar, kerizler. Ulan var ya.
200 sene sarkar sarkmaz mesele değil. Ama yani 3. bin yok derdi Mahmud Efendi Hazretlerimiz. 3. bin yok. Yani Hicri'den konuşuyoruz. Şimdi zaten burada
Ümmetin ömrü bittikten sonra, üçüncü bin olsa ne olur? Olmasa ne olur? Beşinci bin olsa <laughs> ne olur? Olmasa olur. İnsanlar hayvan gibi yaşadıktan sonra. Ulan.
555 sene var. 2000'in başına yani. 2000'in başını dünya görür mü görmez mi? Ona kesin konuşamayız. Ama 2000'in başına geldiğinde Hz. Mehdi çoktan zuhur etmiş olacak. Çoktan derken İsa Aleyhisselam da nazil olmuş olacak. Ha orada dünya, şeriat, İslam'a hakim olacak. Yeniden bir bozulma başlayacak. O 2000'in başında o iş nereye gider? Ona kesin konuşamayız.
İslam <laughs> bitti. İslam'ın işte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bildirdiği, hadislerde bildirdiği işte tane tane belki putlara, belki sapıklığa uymayan, Ya Rabbi ben iman namına sana, ibadet namına bir şey bilmiyorum ama ben yuvarlanıyorum hesabı böyle yapıp da kurtulan olur mu bilmem yani. 1500'den sonra. 1500'den sonra bu yazılı metinler kalacak. Yazılı metinler kalacak. Zaten yani uysalar ne olur? Senin anlattığınız değişik ayetleri değiştirip anlattığınız, hadisleri değiştirip anlattığınız dine uysalar ne olacak bu millet? Kurtuluş safhasına gelecekler mi? Yok. Şu halde ehl-i nübüvvet bir şeyi inkar etmek taraftarıyla en başta bu, bunun söylemleriyle bütün alimler. Bu Medine'nin alimi. Bu tam bir şerefsiz, din şerefsizi, din haysiyetsizi, din kahpesi. Yani bunu anlamadıysanız vay halinize. Bunu anladıysan kurtulacaksın. Anlamadıysan cehenneme boğulacaksın. Vallahi, billahi, tallahi. Bak ne güzel söylüyorum. Bunun Medine'nin alimi olduğunu anladın. Bunun İngiliz ajanı olduğunu anladın. Bunun şerefsiz olduğunu anladın. Din şerefsizi, din kahpesi, din haysiyetsizi olduğunu anladın. Yavşak, gevşek, satılmış bir adam olduğunu anladın. Kurtuluş yoluna, kurtuluş kapısına, sapına, kurtuluş kapısının sapına yakaladın demektir. Yok anlamadın. Bu <laughs> cehenneme sevk ediyor. Bil yani. Sonra bana ya sen de Mehdi misin, ehl-i nübüvvetmişsin, niye bunları söylemedin deme yani. Ben bunların karşısında bir şey övgü almadım bu zamana kadar. <laughs> Bu Allah'ın fazlı da dilediğine verir. Allah büyük fazıl sahibidir.